En boktan, en kötü ve en iğrenç oyunlar. Selam millet, bu videoda sizlerle birlikte asla oynamamanız gereken rezil oyunlara bakacağız. Bu oyunları kim, neden yaptı veya neden yayınladı hiçbir fikrim yok. Çünkü bu oyunlar gerçekten iğrenç. Sitedeki ilk oyunumuz Life of Black Tiger. Bu oyunu muhtemelen çoğunuz görmüşsünüzdür. Zamanında PlayStation 4'e özel olarak çıkacak bir oyundu bu. Ama oyun rezalet, mobil oyun bile olmaz bence bu oyundan. Oyunun olayı ne diye soruyorsanız da oyunda bir kaplanı kontrol ediyoruz ama sıradan bir kaplan değil tabii ki, siyah bir kaplanı kontrol ediyoruz. Çok romantik bir şarkı eşliğinde avcıları katlediyoruz, Metin 2'deki kurtlarla savaşıyoruz, geziyoruz ve siyah bir kaplan olmak nasıl bir şey onu deneyim ediyoruz. Bu oyunun neden kötü olduğunu sizlere açıklamama sanırım pek gerek yok çünkü şu görüntülerden zaten ne kadar garip bir oyun olduğunu anlayabiliyorsunuzdur. Anladığım kadarıyla bu bir aksiyon macera oyunu. Doğada siyah bir kaplan olarak gezinip duruyoruz. Aynı zamanda düşmanlarla savaşıp avlanabiliyoruz da. Özellikle şu sahnede kaplanın AoE vurduğu kısımda oyunun ne kadar orijinal bir oyun olduğunu anlayabiliyoruz. İşin üzücü kısmı ise bu oyun artık PlayStation Store'da satılmıyor fakat Google Play Store'da bu oyunu indirip oynayabilirsiniz. Başta mobil oyun bile olamaz demiştim ama olmuş. Daha doğrusu düzgün bir oyun olamadığı için herhalde bu oyunu mobil olarak satmaya karar vermişler. Abi de sanırım Life of Black Tiger'ın bir multiplayer modu varmış. Yani böyle çok oyunculu oynayabildiğimiz bir modu da varmış oyunun. Ama desteği kaldırmışlar. Oynarsanız sadece single player oynayabiliyorsunuz. Size tavsiyem de bu oyunu oynamamanız. Listedeki ikinci boktan oyunumuz da Steel Battalion Heavy Armor. Bu oyun aslında konsept olarak çok güzel bir oyun. Bilenler bilir, Microsoft zamanında Kinect diye bir şey denemişti Xbox'ta. Hareket sensörlü bir kamera aracılığıyla kendi hareketlerimizi kullanarak oyun oynadığımız ilginç bir cihazdı Kinect. Bu oyun da aslında Kinect için geliştirilmiş bir oyun. Aslında Kinect'te özel çıkan oyunların bir kısmı bayağı keyifliydi. Ben özellikle Kinect Adventures oyununu bayağı severdim. Evet, benim de bir Kinect'im vardı. Her neyse, Steel Battalion Heavy Armor'da Kinect aracılığıyla oynadığımız bir tank kullanma oyunu. Simülasyon demiyorum çünkü pek simülasyon tarzı bir oyun değil. Oyunda el kol hareketlerimizle bir tankı FPS açıdan kontrol etmeye çalışıyoruz. Çalışıyoruz diyorum çünkü oyun hiçbir şekilde düzgün çalışmıyor. Kinect basit hareketleri algılayabilen bir makine olsa da böyle çok ince hareketlerinizi pek algılayabilen bir cihaz değildi. O yüzden bu oyunda oyuncular sürekli zorlanıyordu. Oyunda tankı Kinect kullanarak kontrol etmeniz neredeyse imkansızdı yani. İşin ilginç yanı ise bu oyunda kullanabileceğiniz ayrı bir controller daha var. Sırf bu oyun için özel geliştirilmiş, böyle yarış oyunlarındaki direksiyonlara benzeyen bir tank kontrolcüsü gibi bir cihaz var. Fakat oyuncular bu oyun ilk çıktığı zaman bu oyunu ağırlıklı olarak Kinect ile oynamak istemiş. Fakat oyun Kinect ile birlikte düzgün çalışmıyor. Yani oyun ilginç bir konsepte sahip olsa da döneminde hiç sevilmemiş ve en boktan oyunlar arasında yer almayı başarmış. Bir sonraki oyunumuzda Raven's Cry veya Vendetta Curse of Raven's Cry veya diyorum çünkü bu oyunun sanırım satışları iyi gitmediği için ismi değiştirip tekrardan piyasaya sürülmüş. Bu arada bu oyunu Steam'de tam 14.99 dolara satın alabiliyorsunuz ama almayın çünkü çok rezalet bir oyun.
Assassin's Creed Black Flag'i çoğunuz biliyorsunuzdur. Şimdiye kadarki en sevilen Assassin's Creed oyunları arasında yer alıyor. Bu oyunda Black Flag hype'ına katılıp oyunun kitlesini kendisine çekmeyi amaçlamış gariban bir korsancılık oyunu. Aynı Black Flag'de olduğu gibi bu oyunda da bir gemi sürebiliyoruz ama hiç keyifli değil. Bu oyunun sevilmeme sebebi ise çok amatör bir oyun olması. Arkasındaki fikir fena değil aslında. Açık dünya bir korsancılık oyunu. Aynı Black Flag gibi. Ama combat kısımları, gemiyle gezinme, hikaye ve özellikle de seslendirme rezalet. Ya bu saydığım öğelerin hepsi rezalet. Oyunda güzel denilebilecek neredeyse hiçbir şey yok. Hani bir oyunda genelde bir sürü şey kötü olur ama böyle bir özellik, bir şey, bir içerik güzel olur ve o güzel içerik oyunu kurtarır. Ama bu oyunda öyle bir şey hiç yok. Tek diyebileceğim iyi bir şey bulamadım bu oyunla ilgili. Oyunun sırf fragmanına baktığınız zaman da zaten ne kadar tırt bir oyun olduğunu anlıyorsunuz. Oyundaki karakter modeli Jack Sparrow'dan çakma. Dövüş sisteminin neye benzediği belli değil. Genel konsept olarak Black Flag'e benzemeye çalışıyor ama böyle garip bir rol yapma havası da oyuna eklemeye çalışmışlar. Yani çok ne olduğu belli olmayan tuhaf bir oyun. Ama bence işin en komik yanı bu oyunun 14.99 dolardan şu anda satışta olması. Sıradaki derbeder oyunumuzda Ride to Hell Retribution. Sons of Anarchy'yi sever misiniz? Veya hiçbir motor çetesine katılmayı ve Amerika'nın çorak topraklarında Harley motorunuzla gezmeyi hayal ettiniz mi? O zaman Ride to Hell Retribution hiç size göre bir oyun değil. Bu oyun o kadar kötü ki komik, yani o kadar iğrenç ve o kadar rezalet bir oyun ki bu iğrençlikten, bu rezaletlikten zevk almaya başlıyorsunuz. O tuhaflık, o ucubelik bir süre sonra size komik gelmeye başlıyor. Listedeki diğer oyunlar gibi bu oyunda da tonla bug ve glitch var. Oyunun neredeyse hiçbir mekaniği düzgün çalışmıyor ama bu oyunun asıl kötü yanı seslendirmesi.
Like a skinny little old baby cow, ain't he?
Oyundaki seslendirmenleri nereden bulmuşlar bilmiyorum ama bir daha bulmasalar çok daha iyi olur. İşin ilginç yanı anladığım kadarıyla bu oyun bayağı bir hype'la çıkmış. Hani beklentisi yüksekmiş bu oyunun. Listedeki son oyunda Big Rigs Over the Road Racing. Bu benim şimdiye kadar gördüğüm en havalı yarış oyunlarından bir tanesi, bunu söylemem lazım. Ben küçükken, yani yaklaşık 30 yıl kadar önce bir sürü yarış oyunu çıkıyordu. Herhalde o dönemlerde yapması en kolay oyunlar yarış oyunlarıydı ve birçok stüdyo yarış oyunlarıyla piyasaya girmeye çalışıyordu. Big Rigs Over the Road Racing de o yarış oyunlarından biri olsa gerek ama diğer yarış oyunlarının aksine bu oyunda bir tır sürüyoruz. Evet, tırlarla yarıştığımız aşırı havalı bir oyun. Şimdi bu oyunun neden kötü bir oyun olduğunu soruyor olabilirsiniz. Cevabı da şu: bu oyun absürt derecede bozuk, iğrenç ve garip bir oyun. O kadar bozuk ki gerçekliğin sınırlarını zorlayabiliyor. Öncelikle bu oyunda fizik motoru diye bir şey yok. Tırlar düz duvara bile uçarak tırmanabiliyor. Böyle Spider-Man gibi yan yan ilerleyebiliyorsunuz duvarlarda. Ayrıca oyunda gördüğünüz tüm binaların içinden rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Bu da bence çok güzel bir özellik olmuş. Ama bu oyunun en çok ilgi çeken bozuk yanı geri geri gitme. Çoğu yarış oyununda araçların belli bir hız limiti vardır ama bu oyun çoğu yarış oyunu değil. Bu oyunda geri geri giderseniz sonsuza dek hızlanabiliyorsunuz. Hatta o kadar hızlanıyorsunuz ki bir süre sonra oyun bozuluyor.
Ha bir de tuhaf bir şeyden daha bahsedeyim. Bu oyundaki diğer araçlar, yani rakipleriniz asla hareket etmiyorlar. Sadece sizin kontrol ettiğiniz araç hareket edebiliyor. Yani buna bir yarış oyunu demek de çok doğru olmaz. Çünkü kimseyle yarışmıyorsunuz. Ve evet, videomuz da bu kadardı. Peki siz bu boktan oyunlardan en çok hangisini beğendiniz? Yorumlara yazın. Ayrıca beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Selamlar, ben Panda. Videonun sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Öpüyorum hepinizi. Mua, mua.